11 ayın sultanına, rahmet ayına, mağfiret ayına, Ramazan ayına, huzur başkenti Eyüp Sultan'dan veda ediyoruz. Ramazan ayının manevi atmosferini yansıtan canlı yayınlarımız Kadir Gecesi özel yayını ile devam ediyor. Birbirinden kıymetli konuklar Hafız Ahmet Abu El Kasimi'nin muhteşem sesinden Kur'an-ı Kerim tilaveti ve İbrahim Bedir'in sunumuyla Kadir Gecesi özel programımız 21 Haziran Çarşamba günü saat 21.30'dan itibaren Eyüp Belediyesi sosyal medya hesaplarında.